Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir tarla kuşu, yavruları ve bir de çiftçi varmış. İnsan önce kendine güvenmeli. Bakın Ezop dede nasıl anlatmış bu gerçeği. Tarla kuşları yuva yaparken buğdaylar daha yemyeşildir. Sevgi zamanıdır dünyanın. Cıvıl cıvıldır ortalık sevinçten. Kocaman balıklar oynaşır denizde. Aslan kaplan ormanda. Tarla kuşları tarlada. Gel gelelim bir tarla kuşu varmış. Bahar neredeyse gelmiş geçmiş ama o hala bekarmış. Zor bela o da karışmış cümbüşe bütün doğayla birlikte. Ana olmuş, yuvasını kurmuş. Yumurtlayıp üstüne oturmuş. İşler yolunda gitmiş. Yavrular çıkmış ortaya. Ama altın başaklar ağırlaşmış, düştü düşecek. Ama tarla kuşu telaş içinde. Bir o yana koşuyor, bir bu yana. Yiyecek aramaya giderken yavrularına, aman gözünüzü dört açın. Tarlanın sahibi bugün yarın oğlunu alır gelir buralara. Ne konuşacaklar bakalım dinleyin. Ona göre biz de düşünür, bakarız başımızın çaresine. Tarla kuşu gidince tam dediği gibi oğluyla sökün etmiş tarla sahibi. Tamam demiş, buğday kıvama gelmiş. Bugün git eşe dosta haber ver, yarın sabah oraklarıyla gelsinler. Ana kuş yuvaya dönünce bakmış yavrular telaş içinde. Dostlarına haber saldı demiş bir yavru, yarın sabah yardıma gelsinler diye. Öyleyse merak etmeyin demiş tarla kuşu. Vakit var demektir yer değiştirmeye. Yarın yine dinleyin bakalım ne diyecek. Şimdilik keyfinize bakın. İşte size yiyecek. Güzelce yemiş yatmışlar uykuya. Gün doğmuş, eş dost yok ortada. Tarla kuşu uçup gitmiş işine. Tarla sahibi gelmiş yine. Bu ekin bekleyemez artık demiş. Gördün mü eşin dostun ettiğini bize? Gel de güven bu tembel heriflere. Git bari akrabalarımızı çağır. Yarın sabah burada olsunlar. Yavrular daha çok korkmuş bu sefer. Annelerine, anne akrabalarını çağırdı demişler. Hemen gidelim buradan. Anne hayır rahatınıza bakın demiş, yarın da buradayız. Anne haklı çıkmış yine. Kimseler gelmemiş akrabalardan. Üçüncü gelişinde çiftçi oğluna yanlış yaptık demiş. Başkalarına güvenmeyecektik. Yarın çoluk çocuk alıp orakları kendimiz girişelim işe. Ne zaman biterse bitsin. En kestirmesi bu. Tarla kuşu alınca bu haberi, şimdi demiş açalım yelkenleri. Bırakmış gitmişler yuvayı uzun boylu laf etmeyerek.